Beni güldür güldür gel de yar beni güldür.
Al! Ruhsar! Ruhsar bu ne? Durdur şunları. Kız durdur.
Bir damlacık.
Ruhsar durdur sana şunları buraya. Durdur.
Ay.
Ruhsar.
Of canıma değsin.
Ruhsar sen kese sende mi? Bana bak. Yapma öldürürüm seni. ha.
Ha, şimdi beni iyi dinle. Abinin mürüvveti için bize bir gelin adayı gerekiyor.
Evet.
Ha, diyelim ki Reyhan olmuyor. Bu durumda Bin Nazgül, Şebnem, Serap, Sahire, Özlem'den oluşan Mavi Eş Adayları Birliği... Gülseren, Fadigül, Şirret, Sevtap, Sevigen, Aydagül'den oluşan Kırmızı Gelin Adayları İttifakı'yla birleşip nikah memurunun karşısına çıkacak.
Ee?
E, abin dört bir yandan böyle kıskaç gibi kuşatılmış olacak. Ve elbette ki teslim olup evlenmekten başka çaresi kalmayacak. <laughs> Bu planıma ne diyorsun?
Anne, senin gidişatını hiç iyi görmüyorum.
Çok konuşma bakayım. Ben gayet iyi görüyorum. Fevkalade bir stratejiyle zafer bizim olacaktır. Marş marş ileri!
Al, al- alçak ruh. Herif mezarını foşur foşur ıslatmazsan bana da mazhar demesinler.
Ama ne yapayım sen de uyanmıyorsun.
Ya belki ben uyumayı seviyorum. Belki ben ayıyım. Belki benim olayım bu. Şu fani dünyada uyuma özgürlüğüm de mi yok?
Tamam tamam kocacığım. O zaman dur bakalım senin gönlünü alıp istediğim bir şey yapayım. Dile benden ne dilersen.
Dile benden ne dilersen ha? Dur, dur bakayım dur düşüneyim. Ha buldum. Bana Claudia Schiffer'ı getir. Evet.
Ya demek benden Claudia Schiffer'ı istiyorsun ha?
Evet. Evet gelsin buraya istiyorum onu.
Claudia Schiffer ha?
Gelsin evet.
Görürsün sen şimdi. Al sana Claudia Schiffer.
Ruhsar, Ruhsar alçak ruhu çabuk düzelt diyorum sana. Çabuk beni bu halde bırakma. Ruhsar düzelt beni. Ruhsar düzelt beni.
Ama yalanım yok.
Bırak şimdi Seda Sayan ayaklarını düzelt. Ruhsar, Ruhsar, Ruhsar beni düzelt.
Ruhsarcığım birazcık daha huysuzum.
Ruhsar, ısırırım bir tarafını ısırırım. Hırt diye gider vallahi. Yarısı bende kalır. Is, düzelt. Ruhsar düzelt beni.
Abin artı gelin adayı artı kırmızı yazıyla mürüvvet. Yok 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 yok. Yok canım sen haklısın. Ay, ben iyice saçmalıyorum artık galiba.
Anne, abimi evlendirmek için özendirmeye ne dersin?
Nasıl yani? Nasıl özendireceğiz?
Önce ben evleneceğim. Böylece abim de bana bakıp özenerek sonra da o evlenecek. Nasıl?
Yok canım. Seni uyanık seni. Abisini özendirecekmiş.
Aşk evliliği, mantık evliliğinden sonra şimdi bir de özendirme evliliği mi icat ediliyor? Ha?
Of of. Bir daha dünyaya gelirsem kesinlikle ikinci çocuk olarak dünyaya gelmeyeceğim. Ne vardı sanki abimden sonra dünyaya gelecek?
Flash, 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 flash. Büyük, çok büyük. Olimpiyat oyunları yapabilecek kadar büyüklükteki Flash Haber Merkezi tarafından hazırlanan Flash Haberi sunuyorum sayın seyirciler.
Gene flash bir haber oldu herhalde. Dur bakalım neymiş.
Sayın seyirciler az önce burada böyle otururken aldığım bir habere göre töreler yine bir can almış efendim. Beşik kertmesiyle evlenmek istemeyen Karayağız bir köy delikanlısı kertilen kızın abileri tarafından acımasızca öldürülmüş efendim.
Vah vah vah! Gitmiş çocuk.
Sayın seyirciler, bir haberci olarak yetkililerden ricam olacak. Sevgili yetkililer, bu beşik kertmesi cinayetlerinin bir an önce son bulabilmesi için beşik imalatına acele olarak son verilmesini istiyorum. Bebeklerimiz karyolada veya ranzada yatmalı. Ancak insanlar bu sefer de karyola kertmesi veya ranza kertmesi yaparlarsa ben artık buna pes derim. Başka da bir şey demem sevgili seyirciler. Bay bay sayın seyirciler.
Ay içim karardı.
Benimse tam tersine içim aydınlandı.
Aman tanrım annem sadist oldu.
kes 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 saçmalamayı kes. Beni dinle. Şimdi abine bir beşik kertmen vardı diye yalan atacağız. Eğer evlenmezsen çok kötü olur diyeceğiz. E abin de böylece mecburen evlenecek. Ha, nasıl ne dersin ha?
İyi de bir kere biz şehirliyiz. Beşik kertmesi köylü adetidir. İkincisi de durduk durduk da şimdi mi aklımıza geldi? Abim hayatta yemez bu numarayı.
Doğru haklısın. Buldum. Buldum. <laughs> Ay, öyle bön bön bakma suratıma. Çok iyi tiyatrocu olan bir arkadaşım var ya hani.
Tiyatrocu Aysel teyze mi?
Heh, ta kendisi.
E peki ne yapacaksın Aysel teyzeyi?
Şimdi bak Aysel Mazhar'ın annesi olacak.
Ne?
Sen şimdi benim oğlumun annesi olacaksın Aysel'ciğim.
Aa, nasıl olacak bu? İnanır mı böyle bir şey?
Ama merak etme, onu inandırmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hatta gerekirse ana haber bültenine çıkacaksın ve bunu orada da söyleyeceksin.
Bak bu fena fikir değil. O zaman inanır işte.
E zaten senin üstün rol yeteneğine inanmayacak adamın alnını karışlarım ben Aysel'ciğim.
Sağ ol canım.
Ben sizin Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerde oynadığınız somurtkan cüce rolünü hala unutamıyorum Aysel teyzeciğim.
Ha evet, evet. O rolü iyi yapabilmek için tam üç ay somurtkan cücelerle birlikte yaşadım.
Ya.
Bana Ruhsar çabuk beni eski halime döndür yoksa kendime bir playgirl bulur onunla evlenirim haberin olsun. Çok güzel bir güzel güzel güzel.
Bana ne be? Git Claudia Schiffer düzelsin seni.
Abi senin Claudia Şimdi gidip kapıyı böyle açacağım ve herkese beni bu hale senin getirdiğini söyleyeceğim. Hadi bakalım.
Hmm, çok korktum. Bu kıyamı da unutma.
Oh be.
Tamam mı canım?
Tamam be tamam tamam aman. Seninle mi uğraşacağım ya? Üf, Asabımı bozuyorsun.
Ne haber kanka?
Ne olsun be kanka manyak bir hayaletle uğraşıp duruyorum.
Ne? Manyak hayalet mi?
Manyak hayal ben öyle mi dedim?
He.
Ben öyle dememişimdir. Başka bir şey demişimdir sen öyle anlamışsındır.
Evet herhalde. Ee, Evet evet.
Öyle anlamışsın.
Ben bu vantuz elektrikli süpürgeleriyle ilgili bir takım şeyler hazırladım da. e, Onları...
Ha, oku bakalım.
Ha?
E, yok boynum tutuk boynum sen devam et.
Şimdi... Evet. Vantuz elektrikli süpürgeleri e, bütün pisliklerinizi anında emer, sömürür, yalar, yutar.
Bu ne lan? Hedef kitlemi sapıklar mı oğlum? Değiştirme değiştir başka bir şey hazırla manyak.
Öyle mi? E, O zaman ben bir şeyler daha hazırlayayım da sonra bakarız yine tamam mı?
Tamam. Ben giderken seni uğrar alırım ben götürürüm ha.
Tamam oldu.
Tamam tut kendini. Hadi hadi.
Hadi görüşürüz canım benim. Hadi kolay gelsin. Sana hayatta başarılar.
Hadi güle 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 güle. Müfit kafayı yemiş ha. Beyaz kadın reklamı hazırlar gibi beyaz eşya reklamı hazırlamış.
Nasıl yani böyle mi?
Mazhar, aşkım benim. Senin için her yeri temizlerim hayatım. Yavrum benim.
Yavrum benim, yavrum benim.
Hadi aman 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 ne komik hadi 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 hadi. Şöyle.
Aysel'cim, nasıl oldun, hazırlandın mı?
Geldim canım geldim. Beğendiniz mi? Nasıl olmuşum?
E vallahi yani pes, vallahi pes.
Bravo Aysel teyze, tam bir köylü kadın olmuşsun.
E yani vallahi tebrikler Aysel'ciğim.
Artık benim adım Aysel değil Bağdagül oldu. Üstelik konuşmam da değişti bakın. Hele kurban gidem de oğlum Mazhar'ımı bulan ben. He? Ne dersin?
e vallahi bravo, bravo. İşte gerçek sanatçı dediğin böyle olur.
O halde Aysel teyze, ay yani Bağdagül teyze hemen televizyoncu Reha Bey'e gidip ondan oğlu Mazhar'ı bulması için yardım istesin.
Şimdi siz bana bebeklik fotoğraflarından bir tane verin Mazhar'ın.
Aa tabii ya hazırlamıştım buraya bak az kalsın unutuyordum hay Allah dur bakayım. Şurada olacaktı. Ha. Yok bu olmaz bu. Ha, ha, bak ben sana Mazhar'ın bu fotoğrafını vereyim. Bundan onda da var. Bu yüzden hemen tanır.
Ben bakarım.
Sen hiç merak etme Menkıbeciğim. Bu iş aynı zamanda benim sanat kariyerimin doruk noktası olacak.
Ay vallahi öyle vallahi öyle.
Merhabalar, ben geldim. <laughs> Buradan geçiyordum da acaba beni Mazhar Bey'le evlendirecek misiniz diye merak edip sormaya geldim.
Yok kızım. Bu aralar hiç düşünmüyorum.
Bu teyze kim?
Yoksa evinize bir şark köşesi yapıp bu teyzeyi oraya mı koyacaksınız ha?
Saçmalama Reyhan.
Ee, Yok kızım. Ee, bu hanımın adı Bağdagül'dür ve de Mazhar'ımın gerçek annesidir. Ya.
Aa, yoksa siz kalpazanların yaptığı sahte bir anne misiniz?
Mazhar'ın anası benim kızım. O benim esah çocuğumdur.
Ya! Biliyor musunuz Badegül Hanım teyze? Ben zaten bu kadının Mazhar Bey'in annesi olduğundan hep şüphe etmeye başlamıştım. Mazhar Bey'le beni bir türlü evlendiremedi gitti.
Reyhan susar mısın sen?
Ee, artık e, siz beni oğlunuz Mazhar'la evlendirirsiniz değil mi? <laughs> Size çok fena halde kanım ısınmaya başladı çünkü. Ee, size anne diyebilir miyim anneciğim? <laughs>
Ay, İyi, hoş. E, Dirsen, dirsen yavrum da oğlum Mazhar başka bir kızla beşik kertmesidir. Yavrum onunla evlenecektir.
Ne? Olamaz! Ah, Olamaz Allah'ım! Ben niçin Mazhar Bey'le kertilemiyorum ha? Niçin onunla kertilmedim, niçin? Ah!
Ya.
Ay, sakin ol Reyhan.
Hayır! Olmayacağım işte. Sanki sakin olunca Mazhar Bey'le evlenebiliyor muyum be? Evlenebiliyor muyum?
Patla evi kuş beyinli.
Ay kim bu kızcağız? Hafif üşütük galiba.
Ama sen onu boş ver canım. Sırılsıklam salak bir kız işte. Neyse hadi biz de çıkalım da sen televizyoncu Reha'ya giderken biz de Mazhar'a gidelim hadi bakalım.
Hadi gidelim, lo gidelim de Mazhar'ımı evlendirelim.
Ay, ay vallahi yani eşkıya filmi gibi kadın oldun ha.
Sayende elektrikli süpürgeyle ilgili hiçbir şey yapamadım Ruhsar ha.
Hmm, o zaman ben de hiç olmazsa ceketini getireyim bari.
aferin Ruhsar aferin. Yeteneklerini her zaman takdir etmişimdir zaten. Aferin.
Hmm, ben de daha ne yetenekler var kocacığım. Keşfetmesini bilirsen tabii.
Ha öyle mi? Sen çok mu yeteneklisin? Ben yerim seni ha. Dur.
Valide Sultan geldi.
Kerime Sultan da geldi.
Minik kuşum ah.
Benim de sinirlerim tepeme geldi.
Hoş geldiniz benim sevgili hanedan ailem.
Aa benim minik kuşum. Bak sana kahvaltılık börek getirdik. Kendi ellerimle açtım hamurunu vallahi billahi. <laughs>
Aman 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 gözlerim yaşardı. Nasıl oldu da sana evlendirmeli kız yerine kahvaltılık börek getirdiler acaba?
Anneciğim sağ ol ben kahvaltımı yaptım yaptım. Ya sen de şunlarla kavga etmesen olmaz değil mi?
Ne yapalım onlar beni tahrik ediyorlar.
Ne demek?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El.